Turn it up some more. Turn it up, up more. Turn it up, up more. Turn it up, turn it up, turn it up, up more. Turn it.
Selamun aleyküm kardeşlerim benim, hepiniz hoş geldiniz. Her zamanki gibi Atlantis Bahis'teyiz. Öncelikle sweetbonanza ile başlangıç yapacağız. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yanımda Kerem ve Ahmet var kardeşlerim. Şöyle güzel bir kazanç yapalım da gece eğlenceye gidelim. 15.000 lirayla başlıyoruz. Hedef 2 katı. Yeter mi 2 katı?
Yeter yeter.
Yeter mi dersin?
<laughs> Yeter ya, niye yetmesin? 15.000. 30.000 oldu mu çıkıyoruz beyler, 2 katı. Fazlasında gözümüz yok.
Bize uyar.
Şöyle bir 3000'le başlayalım mı?
Hadi rast gelsin.
<laughs> Şöyle bir 3000'lik spin alalım hemen. Hızlı hızlı. Hadi bakalım. Ver. Abi seviyorum şu Sweet Bonanza'yı var ya. Of 50x. Kaçtı amına koyayım. Ah be. Patla. Muz da ver. Şeftali de ver.
12 de
Yeşil ver lan. Ananı sikeyim. Güzel güzel güzel. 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 Parasını çıkardı. Bundan sonra kar. Bundan sonra kar yazar. Ah. Verse devam etse var ya. Hadi. Amına koyayım ya. Of güzel. Ver abi. Ver elma ver. Oo yeşil verdi. X ver. Ananı sikeyim. Güzel güzel. Güzel. Seviyorum abi bu kazançları. Ver abi. Elma ver. Ver ver ver. X ver. X ver orospu çocuğu, X ver ya. Olsun güzel. 18 yaptık kasayı. Hızlı hızlı. Hemen şöyle bir oyun muslukları açık. Bir 5000 deneme yapalım. Hadi bakalım. Oo muazzam. Çok güzel. X ver. X ver lan. Ananı sikeyim, X ver. Ver karpuz. Karpuzları ver. Güzel. Devam etmen lazım. Yapma be.
Ah. Bir de şeftali verse var ya. Ne güzel olurdu ya. Şimdi muz vermen lazım. Vermedi. 12x çok güzeldi aslında. Bu el zarar yazdı gibi. Hadi bakalım. Şöyle bir 7000 deneyelim mi beyler? Bir 7000 alıyorum. 7000 deneyelim.
Bas kardeşim.
Akışı var gibi.
Hadi bakalım. 15 ile başladık. Şu an 10.000 kasamız, 7000'de spin aldık. Hadi bakalım. Muz ver. Karpuz ver. Ananı sikeyim, versene. X'lere bak be. Ah be var ya. Hadi akman lazım hadi. Uzat. Uzat oyunu, uzat lan. Of, kaçmaman lazım hadi. Oo, X'lere bak. X ver lan. Ananı sikeyim, X ver. Siktik anasını siktik. Elma ver. Of. Gelen paraya bak.
Bak tertemiz.
Güzel.
Gelen paraya bak.
Abi gel.
Gelen paraya.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu bu. Muazzam oldu. Bitti beyler, çıkıyoruz. Kısa öz.
Bu akşam neşe güzel.
Tertemiz. Nereye akıyoruz beyler?
Arkadaşlar 44.000 hiç oynamayacağım. Yeter. Aldık paramızı. 44.000. Teşekkürler <laughs> Atlantis Bey. Kısa oldu. Öz oldu. Hepinizi seviyorum. Yorumlara kullanıcı adınızı bırakın. Çekiliş yapılacak bir sonraki yayında. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
More, turn it up, up, more, turn it up, turn it up, turn it up, up, more, turn it up.